Sıcak gelişme, MHP lideri Devlet Bahçeli soruşturmaya ilişkin açıklamalarda bulundu. Türk yargısı bağımsız, tarafsız ve objektiftir. Hiç kimse dokunulmaz değildir ifadelerini kullandı. Peki o açıklamada başka hangi notlar var? Murat Sekban o açıklamayı takip etti. Bilgileri paylaşmak için hazır. Kolaylıklar dileyelim ve sözü Murat'a bırakalım.
Haktan Uysal, MHP lideri Devlet Bahçeli, Ekrem İmamoğlu ve diğer kişiler hakkında yapılan bu soruşturma sürecine ilişkin sosyal medya hesabından yaptı bir açıklama ve o açıklamaya şu ifadeyle başladı MHP lideri: Türkiye Cumhuriyeti milli, üniter, demokratik, sosyal nitelikli bir hukuk devletidir dedi. Hukuki, insani ve inanç temelinde her insan eşittir, görevi, makamı ve mevki ne olursa olsun normlar kümesinde herkesin eşit hak ve yükümlülükleri vardır diyor MHP lideri ve şu cümleyi de kullandı. Türk yargısı bağımsız, tarafsız ve objektiftir diyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına ilişkin de şu ifadeleri kullandı. Yapılan adli tasarrufu sabır ve sağduyuyla karşılamak, hukukun vereceği her türlü kararı saygıyla karşılamak, yaklaşmak ortak sorumluluk olmalıdır dedi. Hukuki bir tedbiri darbe diyerek karalamak, hak arayışını sokağa taşırmaya hazırlık yapmak, cinnet geçirmiş, akıl ve ahlak seviyesini kaybetmiş siyasi bir yozluktur diyor MHP lideri Devlet Bahçeli ve hiç kimsenin dokunulmaz, ulaşılmaz, erişilmez ve hesap sorulamaz olmadığını da hatırlatıyor. Türk yargısına güvenim tamdır. Mahkeme marifetince suç sabit görülesiye kadar masumiyet esastır dedi. Terörsüz Türkiye konusunda da bir açıklaması var MHP liderinin. Türkiye'nin şiddetsiz, şikayetsiz, terörsüz, şüphesiz, refah ve huzur dolu bir yüzyıla adım adım ilerlediği şu günlerde içimizi karıştırmaya, düzen ve dirliğimizi bozmaya teşebbüs eden iç ve dış odaklara azami dikkat göstermemiz, devamlı tetikte beklememiz tarihi önemdedir diyor MHP lideri Devlet Bahçeli. Türk yargısına bu soruşturmaya ilişkin bağımsız ve tarafsız, objektif olduğunu söyledi ve hiç kimsenin dokunulamaz olmadığını, ulaşılmaz, erişilmez ve hesap sorulmaz olmadığını da hatırlattı MHP lideri Devlet Bahçeli Haktan Uysal.